Bize neler gösterecek? Strawberry.
Birileri atak yapabilir bu topu ama
Şimdi 2 saat arasında 3,5-4 saniyelik bir fark var. Strawberry oynuyor. 9 saniye düştü hücum süresi.
erken kullanabilir yani.
DJ Strawberry 6 saniye kaldı. Deshaun Thomas onu karşıladı. DJ Strawberry girdi içeriye. Çok zor bir atış denedi ve basket geliyor. DJ Strawberry oynadı oynadı, noktayı koydu. 3.1 saniye var. Son molasını aldı Perasovic. Yarı sahadan topu öne sokacaklar ama işler artık hiç de kolay değil onlar için.
Yani herhangi bir takım olsa hakikaten zor Osman diyeceğim ama burada Anadolu Efes Granger'ın atışına git, Heurtel'in atışına git. Yani
Deshaun Thomas.
hani bir de bugün Granger'ı Heurtel'le buldular biraz yani. Dediğim gibi Deshaun Thomas, Brown 4-5 dedi. Yani bu da onların işi.
Yani atacak oyuncu sayısı fazla ama ilk olarak o topu kenardan oyuna sokmak ve doğru adama vermek zorundasınız.
Of. Şimdi o topu Osman faul de yapmaman gerekiyor. Dedik ya ikişer top hakları var. Belki beşinciye kayabilir diye.